Hocam e, benim şimdi e, abimin down sendromlu bir e, oğlu oldu.
Harika. Ben çok severim.
Şimdi e, hamileyken doktor dedi ki yengeme, sen bu çocuğu doğurun, sakat doğacak.
Evet. Evet.
O da ne olursa olsun do- dünyaya getirdi.
Çok güzel.
Şimdi burada e, yani Allah'ın rolü nedir? Yani bunu Allah'a mı lütfedeceğiz?
<laughs> Allah bize lütfetmiş onu.
Yani ben
Şimdi sakat çocuk doğurmak anne ve babanın tekamülünü hızlandırmak için çok büyük bir lütuftur. Anne ve baba sakat çocukla beraber hızla Allah'a doğru yanaşırlar. Çünkü dünyada en zor şey evlatla terbiye olmaktır. En zor şey. Hele sakat bir çocukla. O çocuğun hiçbir sorumluluğu yok. E, cenneti anlatırken Cili Hazretleri diyor ki üçüncü kat cennette bu sakatlar, e, çocukken ölenler ve e, işte deliler, yani mesuliyeti olmayan insanlar vardı. Allah bunların mesuliyetini almış ve bunları sorumlu tutmuyor, cennetine koymuş, yerleştirmiş. Biz onlarla birlikte tekamül ediyoruz. Yani şöyle ki biz diyoruz ki Allah'ım hızlandır. Neden hızlandırıyor? Acı çekiyoruz. O, o, tabii onların acısını paylaşıyoruz.
sabırla mı?
Mesela okula gidiyor, alay ediyorlar. O acıyı ciğerimizde duruyoruz ve Allah'ımıza bütün gücümüzle sığınıyoruz. Yani sakat çocuğu olan annenin imanlıysa Allah'a sığınışıyla her şeyi mükemmel olan annenin Allah'a sığınışı aynı mı arkadaşlar? İşte o terbiye usulüdür Allah'ın. Onun için ne güzel etmiş. Allah razı olsun yengenizden. Ve ayrıca da Down sendromlar çok zeki olabiliyorlar bazen.
O da çok zeki zaten.
Ay maşallah ne şanslı. Benim cüce yeğenim vardı. Ben Allah ondan iki cihanda razı olsun, bana mürşitlik etmiştir cüce yeğenim. Ee, on sene önce vefat etti, elli dört yaşında. Ee, kendisi küçücüktü, bir on santim boyunda. Herkes alay ediyordu cüce cüce, yüksek ressam kendisi. Hayatta bir gün suratını asık ve mutsuz görmedim arkadaşlar. Bu zevki satamam ben diyen bir kızdan bahsediyorum. Bu zevki satamam. Herkesin derdini dinlerdi ve çok üzülürdü. Derdi ki ben şu halimle Allah'ımdan çok memnunum. Siz niye bunları dert ediyorsunuz? Teyzem o küçükken çok acı çekmiş. Çünkü herkes alay ediyor, büyümüyor, boyu küçücük. Fakat teyzem o kadar onunla rahat etti ki sonra o vefat ettiğinde de evimde evliya yaşıyordu Cemalnur dedi.
Ve ben şunu da gördüm. Allah'ın büyüklüğünü öyle seyrediyorsunuz ki canı ne istese Allah ona yollardı. Ne istese. Hiçbir isteğinin reddedildiğini görmedim. Çünkü Hazreti Peygamber'e amcası diyor ki ya Muhammed, Allah senin ne istesen veriyor, nasıl oluyor bu iş? Çünkü ben onun her istediğini veriyorum diyor. İşte biz Allah'tan razı olunca Allah da bizden razı oluyor. Ve öyle bir güzellik lütfediyor ki işte bu güzellik para değildir, pul değildir, sonsuz huzurdur, hadiselerden etkilenmemektir, hadiselerin üstüne çıkmaktır. Onu yaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum acaba?